Bıraktı.
Tamam, e, atış yapmıyorum. Siz e, dönüyor musunuz? İçeridekiler, size sesleniyorum. Teslim olun. Burada etrafınız tamamen çevrili. Biz sizin canlı olarak teslim olmanızı istiyoruz. Size hiçbir şekilde atış yapılmayacak. Bizim orayı yerle bir etme gücümüz var. Lütfen siz de bunu değerlendirin. Teslim olun. Yaşamak sizin elinizde şu an. Dün bir arkadaşınız teslim oldu. Sizle ilgili bütün her şeyi söyledi, anlattı. Etkin pişmanlık yasasından yararlanmak da sizin elinizde. Teslim olun. Dün saat on altıdan itibaren sizin teslim olmanızı bekliyoruz. Yoksa biz buraya bir saat içinde de girerdik. Yarım saat içinde de girerdik. Bu kadar uzun bir süre sizi bekliyoruz. Teslim olmanızı bekliyoruz. Teslim olmaz iseniz, atışa devam ederseniz bizim de yapacak bir şeyimiz kalmıyor. Ailenizle göçeceksiniz, yaşayacaksınız, hayatınıza devam edeceksiniz. Dün on altıdan beri bekliyoruz. Size on dakika müddet kesinlikle atış yapılmayacak. Bu süre zarfında teslim olun.
Evet arkadaşım, adın ne senin arkadaşım? Devam et yavaş yavaş. Korkma. Bu yaralı. Güzel. Bu yaralı kampı. Devam et.
Sen de gel.
Sus, sus. Biraz şöyle çık. Benim sesim var mı? on altı.
Fotoğrafa çıkmayın gençler.
Yaralı ölü var mı içeride?
Mağaranın yapısını bana bir anlat bakalım. İçeri.
Bakalım yarasına bakalım.
E çekiliyor mu? Zayiat var mı içeride? Yani yaralı, ölü. Peki girişten mağara mesafesi ne kadar?
Yani giriyorsun sola mı dönüyor?
Kıyafetler geldi mi?
Sağa dönüyor.
Bir dakika. Şimdi böyle girdik. Böyle sağa mı girip dönüyor?
Öyle biliyorum.
Tamam korkma. Korkacak bir şey yok.
Korkma. Sakin ol. Bir şey olmaz.
Su istiyor musun?
Bir şey olmaz.
Korkacak şey şimdi geçti.
Eğer oradan çıkmasaydınız daha kötü olurdu. Oradan çıktığınız iyi oldu. He?
Su verin su.
Su getirin, su getir.
Bize şuradaki suyu ver.
Bir su getirin de yüzünü bir yıkasın. Getir, at bakayım. Ver.
Su istiyor musun?
İyi.
Elindeki kekik seninkiler mi? Genç, bunun içinde ne var burada?
Herhalde.
Şurada. Bakalım komutanım, açalım. Mermi mi? Evet, evet. Kanasın. Tamam. Fazla batarya var mı? Bıçakla keselim. Bakın şuna ya.
Bilgim yok komutanım.
Boş, başını boş bırakmayın.
Bilgim yok komutanım.
Tamam. Korkacak bir şey yok.
Ya. Yok oğlum yok.
Yiyecek erzak var mı şey? Yeter kadar. Kaç gün yeter?
Şu üstüne değil mi?
Şimdi şöyle yapacağız. Arkadaşları arkadaşları
Gün yeter mi?
Ara sıra gevşet.
Bilal.
Evet komutanım.
Komutanım.
Heh.
Yaza kadar.